Bunlar kabul etmediler. Sonra biz geri döndük. Yeni mail istendi. Neticeyi söylüyorum. Bunlar kabul etmediler. Mağaralara iltica etmişlerdi. Ordu zehirli gaz kullandı. Mağaraların kapısının içinde bunlar fare gibi zehirledi. Ve yediden yetmişe o Dersim'in Kürtlerini kestiler. Kanlı bir hareket oldu.
Bundan sonra oldu değil mi abi o hareket?
Evet. Dersim davası da bitti. Hükümet otoritesi de köye ve Dersim'e girdi. Dersim böyle bitti. Bugün Dersim'e rahatça gidebilirsiniz. Jandarma da girer, siz de girersiniz.
Evet.
Yalnız son zamanlarda